O güveni verdiler. Hakikaten sözlerinde eri oldular. Bizi arayıp dediler ki teslim zamanımız geldi, evinizi bulun. Bu konuda biz çok mutlu olduk ve hala diyoruz ki ben her zaman söylüyorum, bize BİREVİM umut oldu.
Amca dedi, ben araba aldım dedi. Ciddi bir firma dedi. Sen de dedi arabanı değiştir dedi. Dedim ki kızım ben arabadan önce dedim ev için gideyim oraya dedim. Evi ben kızıma aldım. Yani iyi ki gitmişim.
Ev bulduk, evimizi aldık. Teslimat ücretini de ödediler, hesabıma attılar. Evimin tapusunu da aldım. Çok şükür bir evimin sayesinde çok güzel bir ev aldık. O yüzden bugün evimde oturdukça BİREVİM'e çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşım vardı, o vesile oldu. Öyle tesadüf gittik. O vesileyle girdik zaten. O da altı ay sonra nasip oldu, aracımızı aldık. Yani bir ev alacak olsam BİREVİM derim yani. Ev hayali BİREVİM'le gerçekleşir. Öyle diyelim yani.